Evet. Şşş, arkadaşlar, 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 ya arkadaşlar, ya o arkadaş burayı germeye gelmiş, bırakın, bırakın. O arkadaş burayı germeye gelmiş. Sakin, sakin, nezaketsiz. Bakın arkadaşlar, müsaade edin, müsaade edin, müsaade edin, müsaade edin. Bir sakin olun, bir sakin olun, bir sakin olun. Arkadaşlar, vatandaşlarımız buraya döner misiniz? Lütfen, lütfen. Bakın provokasyona devam ediyor. İlgilenmeyin, ilgilenmeyin. Kötü söz sahibine aittir. Şimdi, şimdi bakın size şunu söyleyeyim. Sayın, Sayın Belediye Başkanı göreve geldiğimde ilk ziyaret ettiğim belediye başkanlarından birisidir. Kendisini ziyaret ederek Tuzla ile ilgili sorunları kendisiyle tartışma ve konuşma ortamını yaratan benim. Kendisi bugüne kadar belki on on beştir sayısı, unuttum. Çünkü her ilçeye o kadar çok gittim ki bu ilçeye de defalarca geldim. Kendisi bir kez bile benimle o Tuzla gezilerine katılmamıştır. Yani işi problem çözmek isteyen, işi problemle çözüm bulmak e, arayışını ortaya koyan bir belediye başkanı olsa benimle defalarca buluşurdu. Artı bana kişisel bir sorununu aktarıyor. Bundan haberiniz var mı diye merak ediyorum diyor. Konuyu bilmiyorum bu arada. Yeni öğrendim. Özeldi ama özeli anlatmak durumundayım. Hayır dedim, haberim yok. Kaldı ki bir belediye başkanının kişisel bir sorununa hukuksuz bile olsa kendisiyle konuşarak sürece müdahale ederim. Bir belediye başkanıdır çünkü, saygı duyarım. Dolayısıyla gelip zaten arkadaş gergindi. Saniyede bir öksürüyordu. Belli ki kendini kurmuş. Gergin insan vücudu onu yapar. Öksürür, darlanır, bunalır.
Buradan, buradan, buradan kalkıp gideceği de belliydi. Benimle hiç gelip bu toplantılara şey yapmadı. Mesela bir sorunum varsa Ekrem İmamoğlu'na alo diyen hiçbir belediye başkanı bir gün değil bakın, bir gün, yarım gün bile beklemez. Mutlaka dönerim ve konuşurum. O konuşmayı buraya taşıyan akıl bile iyi niyetli bir akıl değildir. Dolayısıyla, dolayısıyla bugün buraya kötü niyetli bir ruh haliyle gelmiştir. Ama her şeye rağmen dinlemenizi isterdim. Bakın, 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 bakın arkadaşlar, arkadaşlar. Tuzağa düşmeyeceksiniz. Tuzağa düşmeyeceksiniz. Bu, bakın bu yaşadığınız basit tuzaktır. Daha ne tuzaklar var biliyor musunuz? Tuzağa düşmeyeceksiniz. Zeki olacağız, akıllı olacağız. Her türlü kurnazlığa hazırlıklı olacağız. Arkadaş kötü bir gün yaşamıştır belli. Şimdi ne yapıyor Ekrem İmamoğlu'na karşı? Benimle ilgili kendi grup sözcüleri falan söylüyor. Benimle ilgili Twitter belediyeciliği yapıyor. Twitter belediye başkanlığı yapıyor. Benimle ilgili en fazla tweet atan AK Partili belediye başkanlarından birisidir. E, ara, e, arası geçmez atar. Atsın. Sorun yok. E bugün de övgüye ihtiyacı var. Belli ki bir şey olmak istiyor. Buradan birilerini övmek istiyor. Övmeye dönük hazırlık yapmış. Defalarca Sayın Cumhurbaşkanı'na, herhal sayısını unuttum. Buradan övgüler dizdi. Belli ki bir şey olmak istiyor. Bir şey yani, bir sıkıntısı var. Çözüm arıyor. Allah yardımcısı olsun. Çünkü onların bakacağı bir tek ağız, biz milyonların ağzına bakıyoruz. Milyonların ağzına bakıyoruz. Dolayısıyla ben bu Sayın Tuzla Belediye Başkanı arkadaş gibilere üzülüyorum. Vallahi. Ne yapsınlar, adam put gibi bir ağza bakıyor. O ne diyecek? Ben vallahi Mevlana gibi dönüyorum. Dönüyorum, dönüyorum. Bakıyorum, bakıyorum, doyamıyorum. Çünkü milyonlara bakıyorum. Milyonlara. Milyonlara bakıyorum. Şaşırdım. Şaşırdım. Niye biliyor musunuz? Allah gani gani rahmet eylesin. Bu projeye ve bundan önceki projeye emek sunmuş Kadir Topbaş'a teşekkür ediyorum. Şaşırdım. Niye biliyor musunuz? Görevden istifa etmek zorunda kaldığı gün ile öldüğü gün arasında kaç defa övdü Kadir Topbaş'ı? Belediye kayıtlarına gidin bir bakın. Samimiyet orada belli olur. Samimiyet orada belli olur.
Bu korku duvarını yıkacağız. Niye biliyor musun? Bunları da rahatlatmak için yıkacağız. Siz zannetmeyin, siz zannetmeyin sadece biz iyi olacağız. Bunları da iyileştireceğiz. Ben ne diyorum? AK Parti'de görev yapanlar bile eminim dört duvar arasında yalnız kaldıkları zaman bizim için dua ediyorlar. Bizim için dua ediyor ama diyemiyorlar. Allah yardım etsin. Zordalar. Zordalar yani. Allah yardımcıları olsun. Neyse biraz gülelim. Bir de güzel olan ne saygıdeğer genel başkan yardımcılarımız. Bugün grup toplantısı vardı. Sağ olsunlar bugün bu açılışımıza katıldılar. Hem Ali Öztunç hem de Seyit Torun Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum bizlere katıldıkları için. En çok neye bayılıyorum genel başkan yardımcılarımıza da söyleyeyim. Ya bayılıyorum üç buçuk seneyi yirmi beş seneyle kıyaslamalarına. Ya nasıl titretmişiz adamları. Dönüyorlar doksan dörtten iki bin on dokuza kadar yaptıklarını anlatıyorlar. Lan Allah'tan korkun, üç buçuk sene. Üç buçuk sene. Lan üç ayını bizden siz çaldınız. Üç ayını siz çaldınız. Bir buçuk senesi pandemi. E yedi sekiz ay bir seneye yaklaşıyor. Cebimizdeki paraları da aldınız. Yüzde ellisini aldınız. Yüzde ellisini çaldınız. O kalan günleri ve kalan paramızla bu kocaman işleri yapıyoruz. Bu kocaman işleri. Yani yapmaya da devam edeceğiz. Ben güzel hizmet yaptığında Sayın Cumhurbaşkanı'na da Sayın Topbaş'a da bir de Sayın Topbaş rahmetli olmadan da teşekkür ediyordum. Onlar edemiyordu. Onlar edemiyordu, biz ediyorduk. Ben Sayın Seyit Torun Başkanımız burada yanımızdaydı çünkü. Hatırlayanlar vardır, hatırlamayanlar vardır. Ben Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına mecliste yapılan başkanlık seçimine aday gösterildim.
Ve o adaylık konuşmamda ve öncesinde söyleyelim, Genel Başkanımızla ve M Y K ile yaptığımız toplantıda aday gösterilmemizin temel prensiplerinden birisi çıkıp o kürsüden bu yaptığınız antidemokratik uygulamayı kınayacak cümleler kurmak için aday gösterelim dedik. Bir. İkincisi demokratik duruşumuzu gösterelim diye çıkalım dedik. Ve çıkıp dedim ki biz burada bugün şu antidemokratik, zorlayıcı, tehditkar tavrınızla bugün görevden alınmak ya da istifa etmek zorunda bırakılan bir Kadir Topbaş'ın yerine bu seçimin olmamasını dilerdik. Burada aday olma şeklimiz bu değildir, şudur diye de tariflemiş birisiyim mecliste. O bakımdan bugün kalkıp burada riyakarlık yapıp ona buna teşekkür, riyakarlık, riyakarlık, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Ama olsun, biz bu üç buçuk sene içerisinde çok güzel işler yaptık. İşlerimizi anlatın. Şu an unutun, yok sayın. Zaten bir buçuk sene sonra olmayacak burada arkadaş. Unutun, yok sayın. Yok sayın, rahat olun. Rahat olun, dingin olun. Biz çevreye önem veriyoruz. Tuzla ileri biyolojik atık su arıtma tesisimiz hizmete girmiştir.